Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Bilanço analizi yayınıyla karşınızdayız. Ali Kerim Akkoyunlu da benimle birlikte Coca-Cola 3. çeyrek finansal sonuçlarını açıkladı ve detaylarını Ali Kerim Bey'den dinleyeceğiz. Hoş geldiniz Ali Kerim Bey.
Hoş bulduk. Herkese günaydın ve kolay gelsin. Eda, başlıyorum hemen anlatmaya uygunsa.
Buyurun.
Yani şöyle, rakamlar iyi geldi. Zaten Coca-Cola bizim kar beklenti raporumuzda da rakamlarının güçlü geleceğini düşündüğümüz şirketlerden bir tanesiydi. Burada baktığımız zaman 7.6 milyar TL'lik bir çeyreklik FAVÖK, 4.3 milyarlık da bir kar görüyoruz. Konsensusun beklentisi 7.2 FAVÖK, 3.5 net kardı. Bizim beklentimiz 7 FAVÖK, 3.8 net kardı. Bu rakamların temel nedeni aslında fiyat ayarlamalarıyla beraber bu çeyrek satış hacminin de oldukça güçlü gelmesi. Şöyle ki geçen çeyrek, yani ikinci çeyreğe baktığımız zaman şirketin satış hacmi %9 daraldı. Burada Türkiye eksi 10'du. Uluslararası da eksi 8 idi. Bu çeyreğe baktığımız zaman şirketin toplam satış hacmi %5 arttı. Türkiye artı 12, uluslararası da eksi 8'den 0'a geldi. Yani Türkiye'nin ana nedeni tabii ki güçlü talep. Ayrıca da geçen çeyrek düşük bir baz vardı depremden dolayı. O baz da artık yok. Dolayısıyla şirketin yani faaliyet tarafı da uzun zamandan beri bizce güçlü. Buna tabii ki fiyat ayarlamaları da eklendiği zaman genel olarak oldukça güçlü bir nakit yarattığını görüyoruz şirketin ki bu da çok önemli. Yani baktığımız zaman şirket çeyreksel bazda yaklaşık 3.4 milyarlık bir nakit yaratmış ve sene başından beri yarattığı nakit de 2.7 milyar TL'ye gelmiş. Net borç FAVÖK oranında zaten düşüktü şirketin ama çok düşük bir rakam olan 0.6'ya gerilemiş. Yani kolaya baktığımız zaman bizim şu aşamadaki hedef değerimiz 475 lira hisse başına. Bu da %29'luk bir yükselme potansiyeline denk geliyor. Yani genel olarak baktığımız zaman iyi sonuçlar. 5.6 firma değeri FAVÖK bu sene için yine düşük rakamlar. Olumlu olarak değerlendiriyoruz.
Çok teşekkür ediyorum aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim. Herkese iyi günler.
Saat 9.30'da sevgili Nesrin'le birlikte TSKB 3. çeyrek finansal sonucunu değerlendireceğiz. Kaçırmamanız adına kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.